Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Dün akşam itibariyle Gamescom Opening Night Live etkinliği başlamış bulunmakta. Videoya başlamadan önce şuna da değinmek istiyorum. Jirox'a, Oğuzhan Dalgakıran abime Allah'tan rahmet, mekanı cennet olsun. Hadi videoya geçelim. İlk açılışı Call of Duty Black Ops yedi ile yaptılar. Yeni fragmanda gördüğümüz kadarıyla oyun normalden daha hızlı ve özellikle multiplayer odaklı, co-op odaklı olacağı hani gözüküyor. Ama tek de bu değil, gerçek dışı, sıra dışı olayların da bu oyunda ancak Call of Duty evreninde geçebileceği de yapımcılar tarafından söylendi. Serinin eski yüzlerinden David'i göreceğiz bu oyunda. Bu kez ana karakterlerden biri olarak geri dönüyor kendisi. Hikaye olarak hafıza, zihin ve hayali bir dünyanın gizemleri üzerine kurulu olacakmış. Black Ops yedi ister tek başına ister dört kişiye kadar co-op modunda oynanabilecek. Tek kişilik modda ise hem yoğun aksiyon hem de gizlilik unsurları daha ön plana çıkacakmış. Ayrıca oyuncular haritanın her noktasında özgürce kullanabileceklermiş bu oyunda. Çıkış tarihi ise belli oldu. on dört Kasım'da çıkış yapacak oyun. Görünüşe göre Black Ops serisi bu kez çok daha farklı bir odakla geri dönüyor. Bakalım nasıl olacak. Bir sonraki gösterilen oyun Lord of the Fallen iki oldu. Lord of the Fallen ikinin ilk oyunu bizim ülkemizde çok sevilmemişti ama yurt dışında bayağı talep almıştı. Tarih olarak iki bin yirmi altı yılında bizlerle olacağı söyleniyor. Bu kez çok daha kanlı, çok daha şiddet dolu bir rol yapma deneyimiyle karşımızda olacakmış. Bir sonraki oyun Lego Batman Legacy of the Dark Knight için fragman yayınlandı. Oyun tamamen açık dünya olacakmış. Bir Lego oyunundan şaşırttı beni. Bir sonraki gösterilen oyun Warhammer kırk bin evreninden Dawn of War dört. Bu oyun strateji tabanlı, strateji sıra tabanlı bir oyun kendisi. Bilmeyenler için söylemek istedim. Bu oyunda Türkçe dil desteği olacakmış. Buna çok sevindim. Net olarak bir çıkış tarihi verilmedi. iki bin yirmi altı yılı içerisinde çıkacağı söylendi. Bu oyun hakkında daha fazla haber olursa zaten aşağıya yazarım ya da yeni bir short videosu olarak çekerim. Hadi bir sonraki oyuna geçelim. Bir sonraki duyurulan oyun yeni çıkan bir oyun. Project Spectrum duyuruldu. P V P ve P V E modunda taktiksel korku shooter tarzında bir oyun kendisi. Fragmanı beni kendisine bayağı bir merak ettirdi oyuna karşı. Buna da bir göz atmak istiyorum. Umarım güzel bir fiyattan çıkar. Bir sonraki gösterilen oyun Vampire The Masquerade Bloodlines iki. İsmi yanlış söylemiş olabilirim, kusura bakmayın. Kendisini sonunda uzun zamandır bekleyenler vardı bu oyunu. Çıkış tarihi sonunda açıklandı. yirmi bir Ekim tarihinde yayınlanacakmış. Fragmanı güzel gözüküyor. Yine dediğim gibi önceden. Genellikle burada her oyunu değil de biraz daha böyle benim ilgimi çeken oyunları göstermek istedim haber olarak. Hadi bir sonraki oyuna geçelim. Bir sonraki gösterilen oyun Ghost of Yotei Legends oldu. Zaten Ghost of Yotei iki Ekim iki bin yirmi beşte çıkış yapacak. Bu oyunda iki bin yirmi altı oyunda ana oyuna sahip olan kişiler için ücretsiz D L C olarak yayınlanacakmış ve co-op çok oyunculu modu da bununla beraber eklenecekmiş oyuna. Acaba nasıl olacak co-op oyunu Ghost of Yotei'de? Bir sonraki gösterilen oyun Silent Hill F oldu. Kendisi zaten yirmi beş Eylül iki bin yirmi beşte çıkış yapacak. Ama oyundan yeni bir fragman gösterildi. Fragmanda daha çok psikolojik korkunun zirve olacağını ve bizim arafta kalan bir karakteri canlandıracağımız hani bu oyunda daha gösterildi. Ölümle yaşam arasında. Bu bayağı bir Japon teması olması bir de üstüne üstelik daha da benim ilgimi çekti. Silent Hill serisinde birazcık daha farklı gelen bir kısım oldu. Souls-like tarzı bir dövüş mekaniği getireceklermiş. Bu nasıl bir soluk getirecek Silent Hill'e merak ediyorum. Bir sonraki gösterilen oyun Black Myth Wukong'un ekibinden yeni bir oyun oldu. Black Myth Zhong Kui adında bir oyun duyuruldu. Bu oyunda da Çin mitolojisi işlenecekmiş daha çoğunlukla. İlk oyun çıktığında büyük beğeni toplamıştı. Yeni yapımda bakalım aynı ilgiyi görebilecek mi ya da aynı tarz hani güzellikte ilgi çekici yapabilecekler mi? Souls tarzını sevenler bu, buna bakabilirler. Bir sonraki ve son gösterilen oyun benim de kendisini merakla beklediğim oyunlardan biri olan Resident Evil Requiem oldu. Bu oyun hakkında şunları gördük. Yeni bir oynanış gösterilen bir fragman, hani trailer yayınlandı. Grace karakterini daha derinlemesi tanıtıldı. Oyunun e, grafikleri gerçekten çok etkileyici bana geldi oynanıştaki. Güzel geldi yani gözüme. Çıkış tarihi açıklandı, en önemlisi yirmi yedi Şubat iki bin yirmi altıda çıkış yapacak. Fragmanı gö- oynanış gösterdikleri zaman ilk başta F P S modunda gösterildi. Bir de şöyle bir bilgi verdiler. F P S modunda düşmanlar çok daha agresif olacakmış. T P S modunda ise düşmanlar daha az agresif davranacak. Fakat Grace'in tökezleyip düşmesi gibi efektler eklenecekmiş. Bakalım daha çok bilgi gelirse sizlerle daha paylaşacağım. Şimdilik Opening Night Live etkinliğinden bunlar vardı.
Dead.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz hani hangi oyunları daha merakla bekliyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.